Bugünkü aracımız 2023 Citroen Berlingo. Aracımıza geri görüş uygulaması yaptık. Panoramik. Ve gördüğünüz gibi harekete duyarlı direksiyon çizgilerimiz mevcuttur. Otomatik mod, 180 derece görüş, hepsi aktif olarak çalışmaktadır. Gece olmasına rağmen gayet net bir görüntüsü var. Aracımız bayağı dolu bir araç. F1 vesaire hepsi var, mevcut. Ayrıca araca şerit takip özelliğini aktif ettik. Şöyle gördüğünüz gibi buradan açık kapalı şekilde devreye sokabilirsiniz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanması dileğiyle.